Abi! Abi! Abi orada mısın? Ay. Abi! Abi! Abi neredesin?
Behçet. Ayaklanmışsın ne güzel. Kaç gündür ulaşamıyorum sana, çok merak ettim. İyisin değil mi? Bir şeyin yok. Behçet? Behçet bir şey demeyecek misin?
Annen haklı Fidan.
Nasıl yani?
Yani ben evlenemem. Bak bana. Daha düne kadar başımı sokacak bir damım bile yoktu. Şimdi de abimde kalıyor. Ev geçindirmek kolay değil. Faturası var, kirası var. Var da var. Ben bu sorumluluğun altından kalkacak adam değilim. Fidan, özür dilerim. Ben evlenmek istemiyorum.
Gönül dağı geçilmez ki sana geleyim. Engel sarmış berivanı, yol görünmüyor. Bir çare var mı ki söyle, ben de bileyim. Rızasız bahçeden eğdi, gül derilmiyor. Bir çare var mı ki söyle, ben de bileyim. Rızasız bahçeden eğdim, gül derilmiyor. İnci misali saklısın ya, saklısın yar, gözden ıraksın. Aşk imkansızı severmiş, sen de haklısın. Saklısın ya, saklısın yar, gözden ıraksın. Aşk imkansızı severmiş, sen de haklısın.